on beş dakika düdüklüde yetti. Hiçbir şey kuru gıdayı da haşlamadım önceden. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere İzmir Tire'nin meşhur yöresel heybeli çorbasını yapıyorum. Bunu anneannem yapardı. Sonra annem, sıra bana geldi. Ben de çocuklarıma öğrettim. Dört kuşaktır. on beş dakikada pişecek. Düdüklümde yapıyorum. Kısa sürede olması için. Önce yağımı koyuyorum. Daha sonra soğanlarımı kızartmayacağım. Sadece sarartacağım. Çok az. Isınması bile yeterli. Çünkü bakliyatlarla pişerken eriyecek soğanlar. Tam kadar ısındı. Zeytinyağını da ziyan etmeyelim. Sarımsağımızı da aroması çıkması için koyuyoruz. Daha sonra kendi yapmış olduğum biber salçam. Bir kaşık domates ev salçasını da koydum. Soğanla birlikte karıştırıyorum. Siz isterseniz yağı biraz daha artırabilirsiniz. Fakat ben et suyu kullanacağım için yağı biraz az tuttum. Kırmızı acı pul biber, karabiber. Kimyon çok önemli. E, gaz yapmaması için. Onları da karıştırdık. Şimdi de şeyimizi, börülcemiz, kuru börülcemiz, biliyorsunuz. Anneler loğusayken bunu tercih edenler, ben kızımı bununla beslemiştim. Sütleri fışkırıyordu. <laughs> Bunun börülcenin bir adı da süt fışkırtandır. En değerli protein. Bir fincan mercimek. Yıkadım tabii ben bunları, biraz şiştiler. Çok görünüyor ama bir fincan, bir fincanı geçmeyin. Bir fincan da siyez bulguru.
Hepsini hafif bir sote yaptıktan sonra tencerenin yarısına kadar su koyuyorum. Şunun yarısı. Kendi hazırladığım et sularım, kemik sularım var. Bunu bu şekilde bu dayanıklı kap koyuyorum. Biraz beş dakika sonra içindeki akınca alacağım. Şimdi bu eriyince düdüklünün kapağını kapatıyorum. on beş dakika sonra çorbamız hazır. Bu çorbanın diğer adı da on beş dakika çorbası. Ee, olmazsa olmazı heybeli çorbanın kurutulmuş biber. Buna bir tek pirinç girmez kesinlikle. Çünkü özelliği kaybolur. on beş dakika sonra çorbamız hazır. Arkadaşlar, e, heybeli çorbamız pişti. Şimdi sizlere servise sunuyorum. on beş dakika düdüklüde yetti. Hiçbir şey kuru gıdayı da haşlamadım önceden. Heybeli çorbasının hikayesi de var. Ee, köylü alışverişini yapıyor pazarda. Bütün ürünlerini satıyor. E, heybe, eve geliyor, yiyecek bir şey yok. Heybesinin içinde kalan bakliyatlardan bu çorbayı yapıyor. Adı da heybeli çorba, bu şekilde kalıyor. Hepinize afiyet olsun. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.